Semra Aysal'ın abisi. Naim Yolcu şu anda bizimle birlikte canlı yayında karşımda. Naim abicim, başınız sağ olsun bir kez daha. Acınızı tazeliyoruz. Gecenin bu vaktinde kusurumuza bakmayın ama gerçekten hani şeytanın aklına gelmez denilecek bir plan. 400 bin liraya git sigorta ettir, sonra getir Kelebekler Vadisi'nde canına kıy. Nasıl bir şey bu? Bir anlatır mısın? Siz tabii ki bütün detaylarını biliyorsunuz. Biz bu kadarını öğrenince bile şoke olduk.
Şimdi sağ olun, tekrardan Allah razı olsun. Hepimizin geçmişlerine rahmet olsun. Tabii kolay değil. Anlatması da kolay değil. Zor. Bu 400 bin liralık ferdi kaza sigortasını biz bilmiyorduk. Kredileri de bilmiyorduk.
Hı hı.
Biz olay olduktan sonra belirli aşama aşama gittik zaten. Olay olduktan sonra kardeşimin cenazesini getirip defin işlemlerini yaptıktan sonraki işte hal ve hareketleri, tavırları, oradaki ilk önce kayadan düştü demesi, sonra oraya gittiğimizde kayadan değil farklı bir şekilde düştüğünü anlattığında da içimize zaten kuşku düşmüştü. Şimdi geldikten sonraki hal ve hareketleri, tavırları, biz aradan bir 10 gün geçti, bir 10 gün sonra işte okumaları falan yaptıktan sonra biz gittik olay yerine, hem de savcımızın olay yerindeki görüşmeye gittik orada. Onlar da kaza mı tam tefekkürle araştırmaya yapmaya başlamışlardı zaten. Hani bu bir selfie çekilirken düştü değil de hani tam detaylı araştırmaya başlamışlardı. Biz de şüphelerimizi kendisiyle paylaştığımızda ondan sonraki süreçte başladı. Çünkü diğer kamu kurumları
Sigorta şirketine şöyle demiş galiba, yani 400 bin liralık ferdi kaza sigortası yaparken bir kaza durumunda, bir vefat durumunda parayı bir tek bana ödeyeceksiniz.
Lehtar bölümüne kendi ismini yazdırmış. Biz o konuda da zaten daha sonra öğrendik. Biz bunları baştan zaten bilmiyorduk. Biz sorduk kendisine de savcı beyin yanına gitmeden önce de kredi şu borcu falan var mı diye hani. O zaman yok dedi. Sonra bir tane kredi var dedi. Tam emin değilim dedi. Sonra bir tane daha kredi çıktı. Sonra bir tane daha kredi çıktı. Akabinde de araştırınca bir de ferdi kaza sigortası çıktı.
Peki bu 3 kredi, onların toplamı ne kadar?
Evet.
Burada ferdi kaza sigortası 400 bin lira. O kredilerin toplamı ne?
Onların da birinci ilk etapta 15 çekmiş, sonra 30, sonra da 84 bin çekmiş. 3 farklı zaman diliminde 3
Yani 45, 85 daha desek, yani 80, 150 değil mi?
100,
120, 130 hatta.
100, evet, evet.
130 öyle, 400 böyle 530 bin lira için gül gibi karısına kıyıyor, karnındaki bebesine kıyıyor.
Yani siz sonuçta kız kardeşinizin eşiydi. Bu adamı anlamadınız mı, tanımadınız mı? Yani bu planı yapmadan evvelki hali, tavrı belli etmedi mi hiç?
Yok, şöyle biz kendisini ne ailesini ne sülalesini hiçbir şekilde tanımıyoruz. Kız kardeşimin okuldan, üniversite okurken sınıf arkadaşı, okul arkadaşı, kız arkadaşı işte.
Hı hı.
Onun abisi diye oradan tanışıklıklar başlıyor. Oradan işte başlıyor. Bize de getirdi tanıttı. Kız kardeşim de hani çocuk değil dedik. Dedi ki böyle böyle abi dedi. Biz de onayladık kardeşimizin, hani 30 yaşına gelmiş bir insanın da çocuk gibi davranamayız. O zaman
Gerçekten biz böyle Hollywood senaryolarında falan Amerikan filmlerinde görüyoruz işte böyle sigorta yapıp cinayet. Bunu ben ilk kez Türkiye'de yaşıyorum. Yani bu kadar bir de gencecik bir kadına hem de hamileyken böyle bir şey yapılması yani benim kanımı dondurdu.
evet.
Yani para için cinayet işlenmesine tamam alıştık artık ne yazık ki. Ama böylesi acımasızca bir planla bir cinayet işlenmesi ve kurbanın bu kadar genç olması ve üstüne üstlük karnı burnunda yani bebek taşıyor olması, hamile olması, gebe olması kanımı dondurdu benim.
Yani şöyle, o olaydan sonra da biz kız kardeşi de bizim eve gelmişti abisiyle beraber. Konuşuyorduk, yine tartışma çıkmıştı. O kız kardeşinin şu cümlesini de hiç unutmuyorum. Dedi ki abi dedi, siz hiç mi şüphelenmiyorsunuz dedi. Bu dedi şeytanın kılık bulmuş hali, vücut bulmuş hali dedi. Yani kız kardeşi böyle dedi yani bize o zaman.
Kız kardeşi de bunu söylüyor yani.
Siz bundan hiç mi şüphelenmiyorsunuz? Evet, kız kardeşi abisi için bunu söyledi bizim evimizde hep beraber orada bu konuyu konuşurken işte o zaman da. Bu kredileri zaten kredilerini çektiğinde ödemeyeceği de ödeyemeyeceği de belli. Yani kredilerin toplam aylık ödeme tutarı yaklaşık 11-11,5 TL arasındaydı. 11 bin lira yani. Ya onun o kadar geliri yok zaten. Aylık geliri o değil yani. Bir insan aylık kredi
Ki o zamandan yani bunun planı yapılmış demek ki.
yani demek ki o zaman da bu plan yapılmış.
Türk adaleti doğrusunu bulacaktır ve gereğini de yapacaktır. Ben inanıyorum. Bir kez daha başınız sağ olsun.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Allah razı olsun. Duyarlılığınız için de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun.
Sağ olun. Yani Kelebekler Vadisi'nde selfie çekerken düştü denilen ve ne yazık ki yaşamını yitiren 7 aylık hamile bir kadının bu acı ölümünün altından şeytani bir plan çıktı. İddianamede kabul edildi. Bunu konuştuk. Ölen kadının Semra Hanım'ın, Semra Aysal'ın abisi Naim Yolcu'yla.